Tek, tek, tek. Tek, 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 tek Hatay'da hayvanlarıyla duygusal bağ kuran satıcı Ali Yalçın kendine öpücük atan ve komutlarını dinleyen küçükbaş hayvanlarıyla olan diyaloglarıyla gülümsetiyor. Böyle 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 böyle. Yalçın, "Kurbanlıklarım bana öpücük atıyorlar. Gel diyorum, geliyorlar. Git deyince gidiyorlar." dediği hayvanlarıyla kurduğu bağla görenlerin içini ısıtıyor. Evet. 30 senedir İskenderun'a kurbanlık yetiyorum. En birinci tekeler bende. Mallarım hepsi kalitelidir. Kurbanlığa uygun bütün kusurlarına dikkat ediyoruz. Bakın ne günahını alıyoruz ne günahına giriyoruz. Aynı bir ailenin fertleri gibidir bizden de geçimimizi sağlamak için kurbanlar bunları satmaya getiriyoruz. Yani kurbanlar bana öpücük atıyorlar. Gel diyorum geliyorlar. Git dedim zaman gidiyorlar. Ayağa kalk dedim zaman kalkıyorlar. Yani bunlar hepsi benden mevcuttur. Yani siz de gördünüz. Kurbanlara mesela tek tek gel dedim zaman poz verin dedim zaman kendileri zaten sizin kameranız şey, huzurunda poz da verdiler. Yani hiç yani mesela hayvanlar sağa sola çevirme ben tektim zaten siz gördünüz sürenin içinde. Bunlar gözlerinizle gördünüz şahit oldunuz. Bu da. Bu tarafa bak oğlum. Kamera bak yavrum. Daha gördün kendisine bak. Depremin vurduğu Hatay'da geçtiğimiz kurban bayramına oranla bu bayramda kurban satışı daha hareketli geçiyor. Geçtiğimiz yıla nazaran daha fazla hareketlilik gözlenen kurbanlık satışlarında depremzedeler de bayram öncesinde kurbanlık almaya başladılar. İskenderun ilçesinde kurulan Kurban Pazarında da geçen yıla oranla daha fazla esnaf yer alıyor. Hayvan pazarına Şanlıurfa'dan gelen ve kurbanlık satışı yapan Ali Yalçın diğer satıcılardan daha çok dikkat çekiyor. Ağabey sana bu tekemiz satılmış.